Bir daha çağrıda bulunuyorum. Şu anki başbakanların, yaşayan başbakanların, cumhurbaşkanlarının ve bütün bakanların mal varlıkları araştırılsın. Birinci derece akrabaların mal varlıkları araştırılsın. Yurt içinde ve yurt dışındaki bütün hesaplar araştırılsın. Bu yapılmadan Türk siyaseti temizlenemeyecek. Biz açığız, biz hazırız, biz şeffafız. Ha, Sayın Erdoğan bunu şimdi yapmazsa, bir müfteri olarak hayatı boyu bakınız, hayatım boyu ikinci bir maaş almadım ben. Tek bir yönetim kuruluna üyeliğim görülmedi. Ek bir maaşım görülmedi. Yolsuzluk iddiaları ile ilgili söylüyorum. Başbakan iken dahi eşim çalıştı. Ben de kitaplarımı yazmaya devam ettim. Ailemden hiç kimsenin devletle bir işi olmadı. Birinci, ikinci, üçüncü derece akrabalarım dahil. Kaçıncı dereceye giderseniz gidin. Şimdi böylesi bir geçmiş ve bunun bedelini ödemişiz. Maddi olarak da külfetini ödemişiz. Yolsuzluklar üzerinden kimlerin ne kadar büyük servet biriktirdiklerini biliyoruz. Bir de üstüne yolsuzluk suçlamasında bulunursa o zaman işte söyleyeceğimi tekrar söylüyorum. Ya şimdi siz açın bu soruşturma komisyonunu ve gelin mal varlıklarımın hepsini tetkik edin. Siz yapmazsanız biz yapacağız. Biz yapacağız. Biz yapacağız. Ve bütün bu gayrimeşru imzalar şeylerde, süreçte, Şehir Üniversitesi'nin kapatılma sürecinde olan, imzası olan herkes hesap verecek. Herkes hesap verecek. Ayrıca biz Şehir Üniversitesi onlar çıkardığı için, yoksa ben Şehir Üniversitesi'ne siyasi olarak gitmedim bile düzgün. Sadece diploma törenlerine öğrenciler istediği için gittim. Ama ayrıca ülkedeki bütün yolsuzluklarla ilgili tek tek soruşturma önerge şeyi komisyonları kuracağız ve bu anlamda Türk temiz siyaset diyerek yola çıktı Gelecek Partililer. Beyaz gömleklerimiz gibi bembeyaz bir Türkiye'yi hep beraber inşa edeceğiz.